Sayın Kaçmaz, yerinizden bir dakika buyurun.
Oraya kadar bile gelmeyeceğim senin için. Ver şunları, ver. Sayın Başkan, demin iftiracı bakanın çok net bir iftirasına maruz kaldım. Bu E-Devlet'ten demin aldığım ikametgah adresi. Bu bir. İkincisi, benim ailemin, kardeşlerimin Türkiye'nin birçok yerinde oturduğu birçok adresi var. Dün gece bahsettiği kişi Silopi Çarşı Merkezi'ne yakın bir yerde gözaltına alınmış ve öyle bir şekilde anlatıyor ki sanki yani gerçekten hani bilinmeyen biriymiş gibi. HDP Gençlik Meclisi üyesi ve aylardır Şırnak il ve ilçelerinde partinin bütün çalışmalarında bütün o emniyet teşkilatının gözü önünde çalışmalarını yürütüyor. Eğer ki dediğiniz gibi o iftira ettiğiniz şekilde YPS üyesi ise bugüne kadar niye işlem yapmadınız ha? Utanmıyor musunuz yalan söylemeye? Bu bir. İkincisi, daha dün gece gözaltına alındı, hakkında kısıtlılık kararı.
Teşekkür ediyorum.